Daha öncesinde size koordinatlandırma ile ilgili üç tane video çekmiştim. Yani Q G I S, MapInfo ve ArcGIS'te koordinatlandırma nasıl yapılır size bunlardan bahsetmiştim. Geçenlerde bir videomun altına Q G I S'te koordinatı belli olmayan bir haritayı nasıl koordinatlandırırız bunun anlatılmasını istemişti. Tabii ben bunu Q G I S videosunda bahsetmemiştim. Şimdi ise size bunun nasıl yapıldığından bahsedeceğim. İsterseniz hemen ekrana geçelim. Ekranımıza geçtik. Öncelikle tabii ne yapmamız gerekiyor? Bir harita indireceğiz. Yani uygulama yapabilmemiz için. Hemen geliyorum. Daha önceki videolarda kullandığım bir harita vardı. Aynısını yine kullanacağım. Burada ovalar haritasını kullanacağım. Geldim. Burada coğrafi harita nokta com sitesine girdim. Burada mesela Türkiye haritaları diyor. Burada Türkiye yer şekilleri derseniz bu sayfaya gideceksiniz. Hemen aşağı doğru geldik. Mesela burada Türkiye ovalar haritası diyor. Bunu da yine sağ tıkladım. Resmi farklı kaydet diyorum. Nereye indirsin? Masa üstüne Q G I S koordinatlandırma diye bir klasör oluşturmuştum. Bu klasörün içerisi şu an boş. Herhangi bir veri yok içerisinde. Buranın içerisine kaydetsin. İsmini de biraz kısaltacağım. Yani şöyle ovalar haritası diyeceğim buna ve kaydete bastım. İndirme işlemi tamamlandı. Klasörüme geldim. Açıp kontrol ediyorum burada. Evet, bu şekilde inmiş oldu. Burada herhangi bir koordinat yer almıyor. Tabii daha önce ben hani detaylı anlattığım için bu videoda daha kısa bahsedeceğim. Gidip o videoları da izleyebilirsiniz. Ben kartlara ekleyeceğim o videoları. Burada herhangi bir koordinat yer almıyor. Bunu nasıl koordinatlandıracağız? Q G I S programında size bundan bahsedeceğim. Öncelikle bunu koordinatlandırabilmemiz için bize koordinatlı bir data lazım. Peki hemen gidip koordinatlı bir data bulalım kendimize. DVGIS sitesine geldim. Burada ülkeyi seçelim hemen. Türkiye'yi seçtik. İdari alanlar olacak ve download seçeneğine tıkladım. Bu şekilde indirme işlemi oldu. Hemen indirilenlere gidelim. Bunu da zip dosyasından çıkaracağım. Sağa tıkladım. Extract diyorum. Bu şekilde ne oldu? Klasöre çıkmış oldu. Bunu da kopyaladım. Masaüstü Q G I S koordinatlandırma klasörüne geldim. Bunu da buraya yapıştırdık. Burada bize ülke sınırları lazım. Yani buradaki tur A D M sıfır dosyası bizim için gerekli olan dosya. Hemen geliyoruz. Q G I S programımıza geçebiliriz artık. Q G I S programımızı açtık. Buradan dosya nasıl çağrılır? Dosya gelip buradaki layer'dan Add Layer seçeneğinden buradan vektör layer'ları çağırabilirsiniz ya da şu altta browser diyor ya, ben genellikle burayı kullanıyorum. Bakın home seçeneğine geldim. Verilerim nerede? Desktop. Desktop içerisine girdik. Burada aşağı doğru iniyorum. Nerede? Q G I S koordinatlandırma. Bunun da içerisine girdik. Tur A D M klasörü. Burada bakın tur A D M shape dosyamız var. Bunu tuttum. Şuraya sürükle bırak yaptığınız zaman bu şekilde gelecektir. Tabii koordinatlandırma yaparken bize bunun da projeksiyon bilgisi lazım. Projeksiyon bilgisini nasıl alacağız? Hemen onu da göstermek istiyorum size. Projeksiyon bilgisi için geldim katman üzerine sağ tıkladım. Buradan Properties'e tıklıyorsunuz. Şu ekran gelecektir. Buradan da Information'a geldiğinizde bakın koordinat sistemin olduğu yer burası V G S seksen dört. Yani E P S G kodu da burada yazıyor. Bakın kırk üç yirmi altı. Biz bu kırk üç yirmi altı ile gidip aratmada yapabiliriz. Koordinatını da öğrenmiş olduk. Yani projeksiyonunu öğrenmiş olduk. Burayı kapatıyoruz. Geldik sıra ovalar haritasını buraya açmaya. Hemen ne yapacağız? Koordinatlandırma, georeferanslama yapacağız ya. Layer sekmesine geldik. Burada georeferencer'a tıklıyorsunuz. Şu pencere gelecek. Buradan da öncelikle ovalar haritasını çağıracağız. Open Raster seçeneğine tıkladınız. Q G I S koordinatlandırma ovalar haritasını seçtim. Aça bastım. Bu şekilde ekrana geldi. Hemen geliyorum, buradan ayarlar butonumuz var. Ayarlara tıkladınız. Şu pencere gelecek. Ayarlardan da öncelikle target kısmından projeksiyonu tanımlayacağız. Eğer ki projeksiyonu daha önce kullandıysanız burada gözükecektir zaten. Ha, burada gözükmüyor diyelim. O zaman geldiniz buradaki butona tıklıyorsunuz. Şu pencere gelecek. Buradan kırk üç yirmi altı diye aratma yapabilirsiniz. Şu alt kısımda projeksiyonlardan buradan dolaşıp bulabilirsiniz. Yani yerini biliyorsanız. Geldiniz mesela burada E P S G kodu zaten elimizde vardı ya. kırk üç yirmi altı yazdığınızda bakın gelmiş oldu. Ben de zaten daha önce kullandığım için şurada gözüküyor. Seçtiniz ya da burada varsa buradan da seçebilirsiniz. Hiç fark etmez. OK dedim. Projeksiyonu tanımlamış olduk. Daha sonrasında output file'ımız neresi olacak? Tıkladınız. Yine masaüstü Q G I S koordinatlandırma klasöründe. Evet, burası olur. Kaydete bastım. Başka herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Eğer ki sizde koordinatlandırma esnasında hata verirse set target butonunun işaretli olmadığını kontrol edin. Bunu daha önceki videolarda da bahsetmiştim. OK dedik. Geldik koordinatlandırma işlemine. Hemen şöyle yaklaşıyorum. Nasıl yaklaştık? Mouse'un tekerleğiyle, yani scroll tuşuyla yaklaşıyorum. Tutup şöyle scroll tuşunu basılı tuttuğunuzda kaydırabilirsiniz. Şuraya yaklaştık. Saat yönüne doğru koordinatlandırma yapacağım yine burada. Burada önemli olan şu. Buraya tıkladığınız yeri, bakın şuraya tıkladım ya, şöyle bir pencere gelecek. Buradaki yerin aynısını burada da buluyor olmamız gerekiyor. Bizden koordinat istiyor. Projeksiyonumuz zaten tanımlı. Geldim buradaki from map seçeneğine tıklıyorsunuz. Nereye denk geliyor? Şuraya denk geliyor. Şöyle tıkladım. Koordinatları aldı ve OK'ye bastım. Bu şekilde koordinatını tanımlamış olduk. Bakın birinci noktayı bu şekilde aktarmış olduk. Hemen geliyoruz ikinci noktamıza. Bunu da şuraya mesela ekleyeceğim. Şu şekilde tıkladım. Nereden alsın diyorum. Yine haritadan alacağım. From map seçeneğine tıkladım. Bakın bu pencere sol tarafa doğru gidiyor ya. Bunu da tekrardan çağırmak isterseniz e, genellikle ekranın sol altına gidiyor. Bende niye gözükmüyor? Şu an iki ekran olduğu için diğer ekrana gidiyor aslında. Yani nasıl gözüküyor? Size şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde küçük şurada gözükür. Şöyle siz gelip buradan şu ekranı kapla butonuna tıklarsanız şu şekilde ekrana gelecektir. Ben de dediğim gibi iki ekran olduğu için şu an ikinci ekrana gidiyor. Bu şekilde buraya geldi. Yani ana ekran diğeri aslında. O yüzden diğerine gidiyor. Bu şekilde ekranda getirebilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Burada tıkladığınız yeri unutabilirsiniz. Yani ben şuraya tıkladım ya. Şimdi ne yapacağım? From map dediğim için aynısını burada da bulmam gerekiyor. Değil mi? Mesela tıkladığınız yeri tam hatırlamayabilirsiniz. Yani şöyle yapıp nereye tıklamışım? Şuraya. İşte yaklaşık şuraya denk geliyor deyip buraya noktayı atmış oldum. Hani bunun için ekrana da çağırabilirsiniz. İkili ekran varsa sizin için daha rahat olacaktır tabii. İkinci ekrana götürebilirsiniz buradaki ekranı. İkinci noktamızı da attık. Geriye doğru çıkıyorum. Buraları biraz hızlı geçeceğim artık. Geldim. Üçüncü noktayı da şuraya göndereceğim. Yine from map diyorum. Geriye doğru çıktım. Noktamız nereye gelecek? Şuraya. OK dedim. Üçüncü noktayı da atmış olduk. Geriye doğru çıkıyorum yine burada. Ovalar haritasında. Şu Iğdır civarına göndereceğim. Şuraya tıkladım. Yine from map diyorum. Haritamda da kaydırdık. Iğdır civarına geldim. Nereye gelsin? Şuraya denk geliyor diyorum. OK dedim. Tabii siz gerçek bir çalışmada bu kadar hani kabaca yapmayabilirsiniz. Ne kadar detaylı nokta atışı yaparsanız sizin için o kadar iyi olacaktır. Ben şu an videoda tabii anlattığım için biraz hızlı geçiyorum buraları. Nereye denk geliyor? Şuraya dedim. OK dedim. Bir sonraki noktamıza geçiyorum. Bunu da Hatay civarına göndereceğim. Mesela şuraya gönderelim. Yine from map dedim. Geriye doğru çıktım. Şuraya denk geliyor diyorum. OK dedik. Geriye doğru çıktık. Şöyle geldik. Finike Ovası civarına da bir tane ekleyeceğim. Şuraya tıklıyorum. From map dedim. Yine burada da geriye doğru çıktık.
Kaydırdık. Finike Ovası civarına geliyorum. Burada da yine tıkladık. Okey dedim. Bir tane nokta daha atacağım. Dikkat ettiyseniz burada saat yönüne doğru ilerliyorum zaten. Noktamı tıkladım. From map diyorum. Geldim haritada da burada tıklayacağım. Ben şu an tabii sekiz tane nokta ekledim. Siz burada istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Yani az ekleyebilirsiniz, çok ekleyebilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Bu şekilde eklemeleri yaptık. İsterseniz gelip burada kontrol noktalarını da kaydedebilirsiniz. Daha önceki videoda anlatmıştım. Şimdilik bunlara girmeyeceğim. Geliyorum burada Start Georeferencing'e tıkladım. Ne oldu? Haritamızı buraya getirmiş oldu. Şöyle biraz geriye doğru çıkacağım. Burada ovalar haritasını tuttum. Alta doğru taşıdım. Neden? Çünkü ovalar haritasının altında kalsın istiyorum. Yani sınırları üstte görmeliyim ki oturdu mu oturmadı mı bunu netleştirmek adına. Evet, bu şekilde gelmiş. Fakat burada tam oturma olmamış. Bunun da sebebi nedir? Hemen göstereyim size. Buradaki ayarlar butonuna gittik. Bakın bu pencereyi kapatmıyorum. Şuradaki Transformation Type diyor ya. Bunu mesela deneyelim. Mesela Helmert'te Linear'da deneyebilirsiniz. Bu tarz koordinatsız haritayla referans haritanın uymadığı durumlarda şunları da deneyebilirsiniz. Yani çalışmadan çalışmaya, haritadan haritaya göre değişiyor burada. Mesela polinomial biri deneyelim. Bu ne yapıyor? Şurası tam uyuşmuyor ya. Aslında uyuşmadığı için götüremiyor bunlar. Yani pikseller birbirine uymadığı için, görseller birbirine uymadığı için götürmüyor. Okey dedim. Tekrardan geldim. Burada Start Georeferencing diyorum. Ne oldu? Üste getirdi. Bakın şu alttakiyle bir işimiz yok. Bunu şöyle sağ tıkladım. Remove Layer diyorum. Okey dedim. Bir öncekini gönderdim. Bunu da tuttum. Şöyle alta doğru taşıdım. Bakın biraz daha oturmuş oldu. Hatta burada şunu da yapabilirsiniz. Bakın Tur A D M bizim ülke sınırımız ya. Bunun üzerine sağ tıkladınız. Properties'e geliyorsunuz. Buradan da sembolojiden mesela içi boş olan şunu seçebilirsiniz. Mesela apply diyelim. Nasıl gözüküyor? Şöyle. Okey dedim. Yani içi boş yaptım ki daha rahat görebilelim. Tekrardan koordinatlandırma penceremizde, yani georeferanslama penceremizde ayarlara gidiyoruz. Bu sefer ikiyi deneyelim. Okey dedik. Yine start diyorum. Tuttum. Alta doğru taşıdım. Tur A D M yani ülke sınırının altına ve bir önceki oluşturduğumu da sağ tıklayıp remove layer diyorum. Okey dedik. Bakın bu daha iyi oturdu. Mesela bu da eğer oturmazsa, bozulma çok fazlaysa o zaman polinomial üçü deneyebilirsiniz. üç şu an bende çalışmayacaktır. Çünkü on tane kontrol noktası istiyor en az. Bende şu an sekiz olduğu için zaten on tane yok. O yüzden dolayı yapmaz ki zaten bu benim işimi görüyor. Yani şu an hemen hemen tam oturmuş oldu. Belki burada nokta sayısı arttırılabilir. Mesela şuraya falan da eklenebilir gibi. Ama şu an çalışma tamamlanmış oldu. Hemen size klasörü de göstermek istiyorum. Bakın Q G I S koordinatlandırma klasörüne gittiğinizde bir tane T I F dosyamız var. Yani biraz önce üç tane oluşturduk ya, üç tane oluşmuyor aslında. Aynı isimde olduğu için bir öncekinin üstüne ekleniyor. Yani dosya kalabalığı yok aslında. Gelip buradaki T I F dosyasını alıp kullanabilirsiniz. Koordinatsız bir haritayı Q G I S programında bu şekilde koordinatlandırmasını yapabilirsiniz. Sizin de varsa yorumlarınızı, eklemek istedikleriniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Instagram ya da LinkedIn hesaplarımızdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.